Kaşar kimin şansına kesiyor.
Burhan'ın şansına kes.
Buranın mı?
Satın basın.
Buranın olacak zaten giremiyor korkudan.
Ey yavrum ey.
Ulan sadece kenarda durma orada.
Öztürk abi.
Ulan yok baba zaten içi boş çıktı.
Bakalım.
Herhalde bakacağız da hele yonka gibi vermeyeceksin. Düzgün ver. Yemez o şimdi.
Ha bakın Allah'ın seversen.
Vallahi ağzımı bulaştırdı.
Bu arada
Vallahi bulaştırdı.
Çıkaracağın ya boş dişlere yetmez.
Ulan Allah'a bak. Yani bu kaşarı kim kesmiş?
Şimdi Salih gibi adama buyur ala.
Oya bak oya. Allah'ın seversen.
Şimdi Salih'e gelmiş yonkayı veriyor.
He, oraya sarı ne yesin 90 kilo adam.
Allah'ını seversen.
Ama gerçekten de çok
Abuna bağla bir tane bağla.
Bilecek.
lezzetlidir abi ya.
Doğru söylüyor.
Gerçekten çok güzel tadı.
Hasan baba.
Bakın hele şimdi karar yedi.
Ulan sen de gel yavrum. Gel. Gel vicdan.
Tüplü peyniri yediriyor millete.
Vicdana, vicdana söyle.
Gerçekten şimdi bu.
Vicdana söyle.
Abi sen kötü mal satmazsın biliyorum ama tadına bakayım.
Hayır.
Ama çok güzel vallahi.
Bak. Bak kaç kilo olsun yavrum?
Gerçekten güzel kaşar abi.
Bir. Tamam.
Vallahi.
He? Çok güzel.
Tuzumuzu gerçekten.